Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavına hazırlıkta kazandıran soruları çözüyoruz. Konumuz manyetizma, manyetik kuvvet. Quanta Akademi'ye abone olarak içeriklerimizi düzenle takip edebilirsiniz. Hemen 2022 AYT sorusu. Bu şekilde uzun sorulardan lütfen korkmayın. Metin kısmını okuduktan sonra genelde 30 saniye gibi kısa bir sürede çözebileceğiniz sorular olmakta. Bakalım parçacıkların bazı özellikleri hakkında bilgi edinebilmek için düzgün elektrik ve manyetik alandaki hareketleri incelenir. Bunun için uygulanan elektrik ve manyetik alan yatay doğrultuda olabildiği gibi sayfa düzlemine dik doğrultuda olabilir. Sayfa düzlemine dik ve içeri yön çarpı ile dik ve dışarı yön nokta ile gösterilir. Burada uluslararası gösterimi vermiş. Soru kendi gösteriminde yapabilir. Lütfen dikkat. Şekildeki pozitif yüklü parçacık her bir bölgede düzgün ve sabit olan, dikkat, elektrik ve manyetik alanlardan sadece birinin olduğu bilinen birinci bölgeden doğrusal, ikinci bölgede ise çembersel yörünge izleyerek geçmiş. Sürtünmeler ve kütle çekim alanı önemsiz olduğuna göre bir ve ikinci bölgedeki alanların türüne bakacağız ve alan çizgilerin yönüne bakacağız. Soru bir olabilirlik sorusu gördüğünüz gibi, demek ki öncüllü bir soruda da karşımıza çıkabilir. Parçacığın yükü artı yüklüymüş. İlk hızının olup olmadığını bilmiyoruz. Birinci bölgede doğrusal bir yörünge izlemiş. Biliyoruz ki parçacık yüklü iken elektrik alan bölgesindeyken elektrik alanla aynı yönde ya da ters yönde bir kuvvetin etkisinde kalır. Hızlanır ya da yavaşlar. Ancak doğrusal yörüngede hareketine devam eder. Ancak doğrusal yörüngedeki hareketine devam ediyorsa ve yüklüyse birinci bölgede elektrik alan olmalıdır. Yani elektrik alan verilen yönde ise parçacık artı yüklü olduğu için verilen yönde bir kuvvetin etkisinde hızlanacaktır. Elektrik alan ters yönlü ise kuvvetin yönü artı yüklü parçacığa etki eden kuvvetin yönü elektrik alanla aynı yöndedir ve parçacık ilk hızı olduğu için yavaşlayacaktır. Bunu bilmiyoruz. Alanın cinsinin elektrik alan olduğunu, yönünü sağa doğru ya da sola doğru olduğunu söyleyebiliriz. Peki ikinci bölgeye geldik. Çembersel bir yörünge izlediği için burada manyetik alan bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Sayfa düzlemine dik içeri ya da dik dışarı, hızının yönü şekildeki gibi artı yüklü olduğu için elin içinden çıkan kuvvet olmalı. Kuvvet her zaman merkezi gösteriyor biliyoruz ki. Sağ el kuralını uyguladığımızda manyetik alanın sayfa düzleminden dik ve dışarı olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Lütfen beraber yapalım. Dört parmak sayfa düzlemine dik ve dışarı, yani manyetik alan yönünde, baş parmak hız yönünde, elin içinden çıkan artı yüke etki eden kuvvet. Parçacık çembersel bir yörünge izledi ve manyetik alan bölgesinde şekildeki noktadan çıktı. O halde tek bir şık var. A seçeneğine doğrudan gidiyoruz. Manyetik alan sayfa düzlemine dik ve dışarı, elektrik alan verilen yönde. Öncüllü bir soru olsaydı manyetik alanı yine sayfa düzleminden dik ve dışarı, elektrik alanın sola doğru olduğunu da söyleyebilirdik. Çünkü ilk hız olup olmadığını bilmiyoruz.
Mavi ile çizdiğim durumda yavaşlayacağını, siyah ile çizilen durumda hızlandığını söyleyebiliriz. İkinci bölgede manyetik alan bölgesinde kuvvetin görevi parçacığın hızının yönünü değiştirmek olduğu için hızının büyüklüğünün değişmediğini de söyleyebiliriz. ÖSYM bu tür soruları sormayı seviyor. Tekrar ediyorum, kuvvet hızla aynı doğrultuda ve aynı yönde ise parçacık hızlanacaktır. Kuvvet hızla aynı doğrultuda, ters yönde ise parçacık yavaşlayacaktır. Kuvvet hıza her an dikse çembersel yörüngeyi izleyecektir. Hızının büyüklüğü değişmeyecektir. Ancak yönü değiştiği için hızının değiştiğini söyleriz. Bu arada birinci bölgede manyetik alan da olabilir. Cisim manyetik alana paralel doğrultuda girmişse cisme bir kuvvet etki etmiyordur. Cisim düzgün doğrusal hareket yapıyor olabilir. Gördüğümüz gibi seçeneklerde manyetik alanın sağa ya da sola cismin hareketine paralel doğrultusu olmadığı için bu kısmı söylemiyorum. Ancak öncüllü bir soru sorulursa karşımıza çıkabilir. Yine çokça soru çıkmış, kazandıran soruları çözdükçe göreceğiz. Harika bir soruydu. Burada manyetik alanın, hızın, kuvvetin tamamının vektör olduğunu lütfen unutmayın. Yüklü parçacıkların elektrik alan, manyetik alan ve yer çekimi alanında nasıl hareket ettiği önemli. Karşınıza tekrar türetilerek çıkabilir. Geçtik 95 ÖYS sorusu. Bu soruyu neden önemsiyorum? Şaka gibi aynısı 2022'de karşınıza çıktı. Ne zaman çıkar diye bekliyordum. 2022'de çıktı. Tekrar türetilerek çıkabilir. İşte bu nedenle geçmiş yıllar sorularını çok önemsiyorum. ÖSYM zaten başka ne sorabilir ki? Kazanımlarınız belli. Lütfen çok eski bir yıl demeyin. Kazanımlarınız ışığında geçmiş yıllar sorularını tarayın. Mükemmel bir soru. Lütfen dikkatlice dinleyelim. Hadi baktık şekildeki kütle spektrometresinde B manyetik alanı sayfa düzlemine dik ve içeri doğruymuş. Peki MX ve MY kütleli ve birbirine eşit artı Q yüklü izotoplar şekildeki eşit V hızlarıyla B manyetik alanına giriyorlarmış. Kütleler arasındaki ilişki verilmiş, MX büyüktür MY olduğuna göre X ve Y izotopları şekildeki 1, 2, 3, 4 noktalarından hangilerine gidebilir diye bize sorulmuş. Gördüğünüz gibi 2022 sorusunun birebir aynısı. Hemen matematiksel modelimizi yazalım. R eşittir neydi? MV bölü QB. Matematiksel modellerde eğer zorlanıyorsanız konu özetini dinlemenizi tavsiye ediyorum. R eşittir Maldiv bölü Küba diye ezberleyebilirsiniz. Manyetik alan bölgesindeki yüklü parçacıkların yarıçapı R olmak üzere. Hadi beraber bakalım. Parçacıkların yükleri eşit. Aynı manyetik alan bölgesine eşit büyüklükteki hızlarla giriyorlarmış. Demek ki kütlesi büyük olanın yarıçapı büyük olmalı. X ve Y için baktığımızda aynı cins oldukları için aynı tarafa gideceklerdir. X daha büyük bir yarıçapa gidecektir. Ya da tam tersi aşağı doğru gidiyorlarsa aynı tarafa gideceklerdir. X daha büyük bir yarıçapa gideceği için bir yönde gidecektir. Peki hangi tarafa gideceğini nasıl buluyoruz? Sağ el kuralıyla. Beraber yapalım lütfen. Dört parmak manyetik alan yönünde koyduk. Baş parmak hız yönünde, elimizin içinden çıkan artı yükü etki eden kuvvet, parçacıkların her ikisinde artı yüklü olduğunu soru bize vermiş.
Demek ki 3 ve 4 yönüne doğru çembersel yörünge izleyecekler. X parçacığı daha ağır olduğu için 4'e, Y parçacığı daha hafif olduğu için 3'e gidecektir. Yörüngenin çembersel olduğunu lütfen unutmayalım. O halde doğru cevabımız D seçeneği gibi olacaktır. Burada bize başka ne sorulabilir? Manyetik alan bölgelerine aynı anda girip farklı zamanlarda mı, aynı zamanlarda mı verilen noktalara çarptığını sorabilir. Bunun için periyot formülüne başvurabiliriz. T eşittir neydi? 2 pi n bölü QB. Q'ları aynı, B'leri aynı, kütlesi fazla olanın periyodu fazla, yani daha geç ulaşacak. Demek ki X parçacığı daha geç ulaşacak. Manyetik alan bölgelerine aynı anda girerlerse Y parçacığının daha önce çarptığını söyleyebiliriz. Yine güzel bir soru olur. Ya da Y parçacığı daha geç giriyorsa X parçacığı daha önce girerek aradaki zaman farkını kapatacaktır. Periyodu fazla olduğu için aynı anda da çarpmaları mümkün. Soru metninde verilen bilgiye göre farklı sorular şekildeki gibi türetilebilir. Lütfen bir kere benimle, bir kere bensiz çözebilecek bir noktaya gelin. Aynı sorular, aynı şekiller farklı bilgilerle türetilerek yine karşınıza gelebilir. Geçtik 2012 LYS sorusu. Elektrik yükü artı Q olan M kütleli bir cisim V hızıyla şekildeki alanların içerisine giriyormuş. Girişteki V hızı, dikkat, alanların doğrultularına dik olduğuna göre cismin kinetik enerjisi cisim bu alanlardan hangilerinin içinde kaldığı sürece artar diye bize sorulmuş. Doğrudan söyleyebilirim ki alana dik doğrultuda atılıyor. Yerçekim kuvvetinin etkisinde yerçekim kuvvetinin yönündeki hız büyüklüğü artacağı için birinci öncülde hızı artacaktır. Aynı şekilde düzgün elektrik alanında elektrik alanla aynı yönde bir kuvvetin etkisinde kalacağı için cismin o yöndeki hızı artacaktır. Diğer yöndeki hızı değişmese bile düzgün manyetik alanında ise manyetik kuvvet her zaman hıza dik olduğu için cismin hızının büyüklüğü değişmeyecektir. Manyetik kuvvetin görevi cismin hızının sadece yönünü değiştirmektir. Büyüklüğünü değiştirmek değil. Dolayısıyla düzgün manyetik alanda çembersel yörünge izliyorsa manyetik alana dik giren parçacık hız büyüklüğü dolayısıyla kinetik enerjisi değişmeyecektir. Bizden kinetik enerjisinin arttığı seçenekleri istediği için 1 ve 2'de cismin hızı ve kinetik enerjisi artacağı için doğru cevap D seçeneği 1 ve 2 olacaktır. Cismin kinetik enerjisinin ve hızının büyüklüğünün değişmeme durumunu isteseydi doğru cevap yalnız 3 olacaktı. Hız bir vektör olduğu için cismin hızı değişir soru kökünde üçünü de alacaktık. Çünkü düzgün manyetik alanında hızının büyüklüğü değişmez ancak yönü değiştiği için hızı değişir deriz. Bakın bir ifade sorunun cevabını tamamen değiştiriyor. Lütfen soruları çok iyi okuyun. Skaler nicelikler için büyüklüğe bakmanız yeterli. Vektörel nicelikler için büyüklüğü mü soruyor, vektörün kendisini mi soruyor, dikkat etmeniz gerekiyor. Peki soruyu daha ayrıntılı inceleyelim. Yatay atıştan başlıyorum. Ayın çekim alanına girsin, dünyanın çekim alanına girsin fark etmez. V hızıyla girdi. Aşağıya etki eden kuvvet yer çekimi kuvveti. Sağa doğru herhangi bir kuvvet etkisinde değil. Yer çekim alanına dik giren herhangi bir parçacık için biliyoruz ki cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Kuvvet hıza her an dik değildir. Sadece atıldığı anda diktir. Hareket ettiği sürece y ekseninde de hızı oluşacağı için Kuvvet vektörü ile hız vektörü arasındaki açı azalacaktır. Her an dik değildir. Dolayısıyla düşey eksendeki hızı her an artacaktır. Yatay hızı kuvvet etkisinde değil, değişmeyecektir. Bunları konuştuk. Düşey hızı artacağı için cismin hızının artacağını doğrudan söyleyebiliriz. Tekrar ediyorum, yatay hızı değişmedi, düşey hızı arttı. Dolayısıyla cismin hızı arttı deriz. Yer çekim alanı tamamdır. Ayın çekim alanından farklı değil. Peki elektrik alana bakalım. Biliyoruz ki elektrik alan artıdan eksiye doğrudur. Artı yüklü bir parçacık elektrik alanla aynı yönde bir kuvvetin etkisinde kalır. F eşittir QE şeklinde. Hız bir kuvvet değildir. Yatayda bir kuvvet etkisinde değil. Yatay hızı değişmeyecek ancak düşeyde bir kuvvet etkisinde olduğu için yörüngesi yine yatay atış hareketinde olduğu gibi şekildeki gibi olacaktır. Düşey hızı oluşacaktır. Düşey hızı arttı. Yatay hızı değişmedi. O halde hızının cisim elektrik alan içinde kaldığı sürece arttığı açıktır. Peki manyetik alan bölgesine girelim. Artı yüklü bir parçacık verilen yöndeki manyetik alana dik doğrultuda girdiğinde bir manyetik kuvvetin etkisinde kalır. Yönü sağ el kuralıyla bulunur. Hadi beraber yapalım. Dört parmak manyetik alan, baş parmak hız. O halde kuvvet elin içinden çıkar ve sayfa düzlemine dik ve içeriye doğru olur. Cisim verilen yönde bir çembersel hareket yapar. Çembersel harekette kuvvetin görevi cismin hızının yönünü her an değiştirmektir. Ancak büyüklüğü değişmez. Dolayısıyla hızın büyüklüğü kuvvet her an hıza dik olduğu için değişmez diyoruz. İsterseniz ezberden yapın, isterseniz mantığını bilin. Yine karşınıza çıkabilecek harika bir soru. Burada soruya tek bir eleştirim var. Parantez içerisinde ayın çekim alanında ayın yörüngesine oturmadığını söylemesi gerekirdi. Geçtik 2011 LYS sorusu. Şaka gibi gördüğünüz gibi 2012 sorusunun aynısı. Yani 2012 sorusu 2011'den türetilerek karşınıza çıkmış. Tekrar türetilerek karşınıza çıkabilir. Aynı kazanımlar devam etmekte. Lütfen dikkatlice dinleyelim. K protonu düzgün manyetik alana şekil 1'deki gibi, L protonu ise düzgün elektrik alanına şekil 2'deki gibi giriyormuş. Yine dik giriyor, dikkat edin. Bu protonlar alanlara girdikten sonra hızlarının büyüklüğü için ne söylenebilir? Yerin manyetik alanı önemsizmiş, yer çekim alanının önemsiz olduğunu da söylemeliydi. Artık öğrendik ki düzgün manyetik alana dik giren parçacıkların hızının büyüklüğü değişmez, yönü değişir, çembersel yörüngede hareket ederler. Düzgün elektrik alana giren yüklü parçacıklar ise elektriksel kuvvetin etkisinde hızlanırlar. O halde doğru cevap K parçacığın hızının büyüklüğünün değişmediği, L'nin ise hızının büyüklüğünün arttığı B seçeneği olacaktır. K'nın hızı deseydi hızı değişecektir. Çünkü hız bir vektördür. Buna da lütfen dikkat edin. Peki başka ne sorabilir? Elektriksel ve manyetik kuvvetlerin yönlerini. Hadi gelin bulalım. Dört parmak manyetik alan yönünde, baş parmak hız yönünde. Elinizin içinden çıkan kuvvet artı yüke etki eden kuvvet olacaktır. Sayfa düzleminden dik ve içeri. O halde verilen yönde bir çembersel hareket söz konusu olacaktır K parçacığı için. Bu çembersel harekette hızının büyüklüğü değişmez, hızının yönü değişir. Her an değişir.
Kuvvet her an yörüngenin merkezine doğrudur. Hareket yörüngesi çemberseldir. Tamamı sorulabilir. Peki L parçacığına bakalım. Elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yöndedir. Her an aynı yöndedir. F eşittir QE kadardır büyüklüğü. Hız anlık olarak dik. Yörünge eğrisel olacak. Hız gördüğünüz gibi kuvvete doğru bükülecek. Her an dik olmayan bir kuvvetle, her an yatay bir kuvvetle hız kuvvete doğru döndü. Dolayısıyla hızının elektrik alana dik doğrultudaki bileşeni değişmedi, evet. Ancak elektrik alan doğrultusundaki bileşeni arttığı için hızı artacaktır. Yörünge eğriseldir. Elektrik alanda, manyetik alanda yörünge çemberseldir. Tamamı sorulabilir. Yüksüz bir parçacık dik doğrultuda girseydi ise herhangi bir kuvvet etkisinde kalmadan yoluna devam edecekti. Her ikisi için de kuvvetlerin değerleri F eşittir QVB manyetik kuvvet, elektriksel kuvvet F eşittir QE kadardır. Vektöreldir. Yönleri önemli. Burada cross çarpımı yapıyoruz. V, B ve F birbirine dik olmak zorunda. Dik hale getirmek zorundayız. F burada E ile aynı yöndedir. Tamamı sorulabilir. Aslında temelde dinamik yapıyoruz. Kuvvetin cismin hareketi üzerine etkileri önemli. Bunun adı yerçekimi alanı olur, elektrik alanı olur, manyetik alanı olur, fark etmez. Net kuvvet varsa ve cismin hareketiyle aynı yöndeyse cisim hızlanacak. Net kuvvet varsa cismin hareketiyle ters yöndeyse cisim yavaşlayıp duracak. Net kuvvet varsa anlık dikse hızı kendisine doğru döndürecek ve hızının büyüklüğü artacak. Net kuvvet hıza her an dikse çembersel yörüngeye zorlayacak ve hızının büyüklüğü değişmeyecek. Sadece yönü değişecek. Tamamı sorulabilir. Net kuvvet sıfırsa da cisim ya duracak ya da sabit hızla hareketine devam edecek. İşte bu kadar basit. Sorulara lütfen üstten bakın. Soruların içinde boğulmayın. Birbiri içinden türetildiğini görün. ÖSYM'nin mantığı aynı. Lütfen test kitaplarınızdan önce ÖSYM'nin mantığını anlamaya çalışın. Sizden beklediği genelde ilk kazanımları çözebiliyor olup olmadığınız, fizik sorularını kazanımlar değişmediği sürece birbiri içinden türetildiğini soruları tararsanız görebilirsiniz. Lütfen üşenmeden ve önemseyerek tek tek çözün. Sınavdan sonra bana teşekkür edeceksiniz. Artık öğrendik. Bundan sonraki soruları çok seri bir şekilde çözeceğim. Lütfen takip edin. Kütlesi M olan artı Q yüklü parçacık gördük. Yatay doğrultuda V hızıyla düzgün sayfa düzlemine dik ve içeri doğru bir manyetik alanın içerisine şekildeki gibi giriyormuş. Dik girdiğini görebiliyoruz. Buna göre manyetik alan içerisinde çembersel hareket yapan bu parçacığın hemen periyodu aşağıdakilerden hangisidir dediği için doğru cevabı işaretleyebiliriz. 2 pi m bölü QB. Biliyorsunuz matematiksel modelini çıkarmıştım. Kazandıran özetlerine bakın. Yarıçap neydi? MV bölü QB karşınıza çıkabilir. Periyodu neydi? 2 pi m bölü QB. Manyetik kuvvetin değeri neydi? F eşittir QVB.
Ve bu manyetik kuvvet karşımıza merkezcil kuvvet olarak çıkıyordu. Çünkü yörüngesi çemberseldi. Dört parmak manyetik alan beraber yapalım. Baş parmak hız, elinizin içinden çıkan artı Q'ya etki eden kuvvet. O halde yörüngenin çembersel olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Yörünge şekildeki gibidir. Sorulabilir. Yörünge yarıçapı, yörüngedeki periyodu ki sorulmuş, yörüngedeki kuvveti, bu kuvvetin F merkezcile eşit olduğu kuvvetin değeri QVB, net kuvvet sıfır demeyin sakın. Net kuvvet var ve her an yörüngenin merkezine doğru. Artık öğrendiniz. Merkezcil kuvvet mv kare bölü R dediniz. Buradan artık her soruyu çözersiniz. Eğer parçacık eksi yüklü olsaydı hareket yönünün ters yönlü olduğunda lütfen siz sağ el kuralını uygulayarak görün. Geçtik 96 ÖYS sorusu. Seri bir şekilde çözüyorum. Q elektrik yüklü parçacık düzgün B manyetik alan içerisinde R yarıçaplı çemberde V çizgisel hızıyla dolanmaktadır. Peki parçacığın kütlesi M olduğuna göre dikkat, merkezcil ivmenin büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Ne demiştik? Manyetik kuvvet merkezcil kuvvete eşittir. Manyetik kuvvet QVB, merkezcil kuvvet M V kare bölü R kadardır. Buradaki V kare bölü R nedir? Çembersel hareketten biliyorsunuz, merkezcil ivme. O halde merkezcil ivmeyi buradan çektiğinizde içler dışlar çarpımı A eşittir QVB bölü M olduğunu görebilirsiniz ve doğru cevap C seçeneğindeki gibi olur. Konunun temelini bildiğinizde size istediği fiziksel niceliği sorabilir. Videoyu durdurun, bir kere benimle bir kere de bensiz mutlaka çözün. Hadi geçtik. Bakın çok zevkli 94 ÖYS sorusu. Düzgün B manyetik alanına bu alana dik doğrultuda dikkat eşit P momentumlarıyla giren artı yüklü iyonlar dikkat tekrar eşit yarıçaplı çembersel yörüngelerde dolanıyorlarmış. Peki buna göre iyonların aşağıda verilen hangi niceliği kesinlikle birbirine eşittir diye bize sorulmuş. Hiç bakmıyorum soruya. Direkt yazıyorum. R eşittir neydi? MV bölü QB. Hadi bilgileri girelim. Düzgün aynı manyetik alana giren iki tane artı yüklü iyondan bahsetmiş. Yarıçapları gördüğünüz gibi birbirine eşit ve momentumları eşitmiş. Yani MV değerleri birbirine eşitmiş. O halde çıktı yükleri birbirine kesinlikle eşittir. Doğru cevap C seçeneği. Soruyu okuduğunuzda, matematiksel modeli yazdığınızda, zaten bilgileri geçirdiğinizde doğru cevap doğrudan karşınıza çıkmakta. Görüyorsunuz sorular birbirinin aynısı. Devam ediyorum. 91 ÖYS sorusu. O kadar çok soru var ki ösym yüklü parçacıkların dış manyetik alanda nasıl hareket ettiğini bilmenizi bekliyor. Lütfen önemseyin. Baktık. Elektrik yükleri ve kinetik enerjileri eşit X ve Y iyonları düzgün bir manyetik alanda sırasıyla Rx ve Ry yarıçaplı çembersel yörüngelerde dolanıyorlarmış. Peki kütleleri oranı 4 ise yarıçapları oranı bize sorulmuş. Bilgilerimiz ne? Yükleri aynı ve kinetik enerjileri aynı. Kinetik enerjinin matematiksel modeli neydi? 1 bölü 2 m v kare. Bu değerler aynı. Mx 4m tanımlanırsa, My de m kadar tanımlanırsa, 4m verdiğimin hızı v kadarsa, m verdiğimin hızı 2v kadar olsun ki, yani x parçacığın hızı v kadar olsun, y parçacığın hızı 2v kadar olsun ki mx 4m, MY de M iken 1 bölü 2 4M V kare, 1 bölü 2 M 4 V kare değerleri birbirine eşit olsun. Yükleri aynı, kütleleri 4M'e M, hızları da V'ye 2V. Peki bu kısmı anladık. Bizden yarıçapları oranını istemiş. Çembersel yörüngenin yarıçapını nasıl buluyorduk? MV bölü QB değeriyle. Yani Maldiv bölü Küba diye ezberleyebilirsiniz. X cismi için bakalım. 4MV bölü QB. Y cismi için bakalım. M2V bölü QB. Her MV bölü QB'yi R olarak tanımlarsak 4R ve 2R kadar diyebiliriz. O halde yarıçapları oranı 4 bölü 2'den 2 çıkacaktır. Doğru cevap D seçeneği. İşlem hatası yapmış olabilirim. Lütfen durdurun ve bir kere de siz çözün. Artık anlamış olmalısınız ki sorular birbirinin aynısı. Tamamen verileri değiştirerek aynı soruyu döndüre döndüre soruyorlar. Hadi devam, sakın bırakmayın, bu kısmı burada halledelim. 1988 ÖYS sorusu bu yıl aynısı türetilerek karşımıza çıksın. Elektrik yükleri eşit iki iyon, hareket doğrultuları dik bir manyetik alana girmişler. Peki eşit yarıçaplı yörüngeler çiziyorlarmış. Bu iyonlar için aşağıdaki verilen niceliklerden hangisi kesinlikle eşittir diye bize sorulmuş. Hemen yörünge yarıçapını yazalım. R eşittir MV bölü QB. Bilgilerimize bakalım. Yükleri birbirinin aynısıymış. Aynı manyetik alana girmişler. Eşit yarıçaplı çembersel yörüngeler çiziyorlarmış. Demek ki MV değerleri kesinlikle birbirine eşittir. MV nedir? Momentum. O halde B seçeneği momentumlarının büyüklükleri kesinlikle birbirine eşittir dedik. Mükemmel bir soru. Kütlesini ve hızını ayrı ayrı bilemeyiz. Ancak kütle ve hızının çarpımı olan momentumlarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da hatırladık ki P eşittir MV, momentum bir parçacığın kütlesi ve hızının çarpımıdır. Vektörel bir niceliktir. Eğer eksik hissediyorsanız momentum kazandıran videolarını mutlaka izleyiniz. Gördüğünüz gibi birçok fiziksel kavramı aynı soru içerisinde sorgulayabiliyorlar. Bu videoyu her bir soruyu benimle ve bensiz çözebilecek halde olacak şekilde izlerseniz, durdura durdura izlerseniz, çıktı alın mutlaka. Bu şekilde not alarak izlerseniz iddia ediyorum karşınıza kesinlikle çıkacak olan yüklü parçacıkların elektrik ve manyetik alandaki hareketiyle ilgili soruları kaçırmazsınız. Eksik hissediyorsanız elektrik ve manyetik alan için ayrı ayrı hazırladığım kazandıran özetlere mutlaka bakın. Bu konuyla ilgili bir sonraki kazandıran sorular videosunda buluşalım.